Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hırkamın iki parçasını da bitirdim. Ee, anlatım videosu birinci video olarak yayında. Linkini bırakacağım açıklama bölümüne. Şimdi buhar e, yapmak istiyorum. Önce buharı göstermek istiyorum size. Şöyle örgüme bir parmak yükseklikten, bakın değdirmiyorum ve bu şekilde buhar tutuyorum. Ütümün buharını ve sonra elimle bu şekilde düzelterek örgümü düzleştiriyorum. Bunu mutlaka iki parçada da yapıyorum. Daha sonra birleştirmeye geçiyorum. Evet, e, örgümün buharlamasını bitirdim. Bakın çok daha düzgün, muntazam duruyor buharlayınca. Tabi tercih meselesidir ama bu görüntüyü elde etmek istiyorsanız da mutlaka buharlama işlemi yapın. Dediğim gibi ütüyü ipe sürmüyorum, değdirmiyorum ütüyü. Sadece yukarıdan buharını e, puf puf yaparak elimle bu şekilde düzelterek yapıyorum. Şimdi bu birinci parçamın önce kol birleştirmesini yapacağım. Birinci kenarım burası, zaten başlama yerim buradan yarım şeklinde duruyor. Ben altıncı kenardayım. Altıncı kenarla ikinci kenarı katlayıp birbirine hem öreceğim hem de birleştirmesini yapacağım. Yalnız bunun için şöyle yaka kısmında şöyle az bir pay bırakıyorum. İstediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Bu genişlik benim için yeterli. Şimdi ben örgümü katlayayım. Evet, katlamamı yaptım. Dediğim gibi köşe noktam, köşe noktamdan şöyle ufak bir bölüm ördüm. Aynı şekilde diğer tarafta da bırakacağım. Böylece şu bölüm ense genişliğim olacak benim. Şimdi altıncı kenardayım. Birleştireceğim kenarım da ikinci kenarım. Katlamada sıkıntı yaşamamanız için bunu da söylemek istedim. Şimdi hem öreceğiz hem birleştirmemizi yapacağız. Birinci trabzanımı yaptım. yedi tane trabzanım olacak. Yine artırmalarımızda burada devam edeceğiz. Yani örgünün devamı şeklinde olacak. Şimdi ilk trabzanımı yaptım. İlmeğimden çıkartıyorum. İkinci sıramın, kenarımın aynı noktasından, yani ikinci baklavamın, bakın ikinci baklavamın hemen başındayım. İkinci baklavamın birincisinin birinci trabzanın tepe noktasından tığımı geçiriyorum. İlmeğimi içinden aldım. Hemen tığımın başını doluyorum. Birinci trabzanın üzerine bir trabzan daha yapıyorum. Artırma var çünkü bu sırada. Yine ilmeğimi çıkarttım. Hemen ikinci trabzanın üzerinden ilmeğimi aldım ve kaydırmayla geçiş yaptım. Yine tığımın başını doluyorum. Yanındakinin üzerine trabzan yapıyorum. Yine ilmeğimi çıkarttım. Yandaki ilmeğin üzerinden aldım Bu şekilde hem örüyorum hem birleştirmemi yapıyorum. Evet. Şimdi buradan başladım. Yine modelin aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Zincirlerimi çekeceğim. Yine trabzan üzerine trabzanlarımı birleştirerek kol ucuna kadar birleştirmemi tamamlayacağım. Kol ucunda birleştirmeden sonra birinci kenarım yarım biliyorsunuz. İpimi hiç koparmadan tekrar aynı modeli çalışarak birleştirme noktasına kadar geleceğim. Bundan sonra kenar süslemesini yapacağım. Kenar süslemelerini daha sonra e, göstereceğim. Ben bu parçayı komple bitireceğim. Evet, sıra geldi ikinci parçamızı birleştirmeye. E, ilk parçamızda altıncı sırada kol birleştirmemizi yaptık. Bu sağ tarafta. Bu tarafta hazır şekilde bekliyor. Bu ikinci parçam. Şimdi ikinci parçamda e, kolu birleştirmeden önce beşinci sıramdayım ve hırkamın sırt bölümünü iki parçamı birbirine birleştireceğim. Şöyle etek uçları burası ve benim beşinci kenarım burası. Aynı şekilde birinci parçamın da karşılık gelen yeri, bakın şöyle de göstereyim. Bakın yakam ve kollarıma doğru gidiyor. Burasında anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi tam köşe noktasındayım. Yakadaki gibi parça ayırmayacağım. Hemen köşenin köşeyle köşemi birleştirerek yine aynı şekilde hem öreceğim hem sırt bölümünü birleştirmiş olacağım. Köşemin içine iki tane trabzanımı yaptım. Trabzanımın üzerinden hemen ilmeğimi alıyorum ve karşı taraftaki ilk parçamın aynı denk gelen ikinci trabzanın üzerinden tığımı taktım. İlmeğimi içinden alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine köşe noktamın içine üçüncü trabzanımı da yaptım. Onu da aynı şekilde karşılık gelen trabzandan alarak geçirdim. üç zincirimi çektim. Şimdi yedi tane trabzanımı yine birleştirerek çıkacağım. Çok da uzatmayayım videoyu. Bu şekilde sırt bölümünü aynı koldaki gibi hem öreceğim hem birleştireceğim. Ense bölümüne gel, gelip de köşelerde Bitireceğim ve aynı şekilde yaka ayırıp ondan sonra kol birleştirmemi yapacağım. Kesinlikle ip koparmıyorum. Kolumu da birleştireceğim ve kol uçlarıma süslemesini yapacağım. Ben şimdi sırtı birleştireyim. Tekrar yaka ayrımını göstereyim. Evet, sırt bölümümü komple tamamladım. Bakın birleştirme yeri ne kadar düzgün ve muntazam duruyor. Bu bana zor gelir, yapamam derseniz iki parçayı da bitirdikten sonra isterseniz iğne ile, isterseniz ters yüzünden e, sık iğnelerle birleştirebilirsiniz. Ama ben bu şekilde birleştirmenin çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum. Bir parçacık zor. Kamera karşısında çok zorlandığıma bakmayın. Dizlerinizin üzerine serdiğinizde çok daha rahat yapıyorsunuz. Şimdi tam ensedeyim. Bakın tam köşedeyim. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzanımı hemen karşıdaki ikinci trabzanımı da yaptım. Ucundaki e, sözümü de bitireyim. Hemen karşıdaki trabzana ekleyeceğim. Ezanımız bittikten sonra. Evet, ikinci trabzanımı karşıdaki trabzanın üzerinden yine birleştirmemi yaptım. Bir zincir çektim. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Üç tane zincirimi çekiyorum. Artık birleştirmem yok. Sadece ense bölümünde, yaka bölümündeki boşluğu vermek istiyorum. Bunun için de birinci baklavamı yapacağım. Bir trabzan da buraya yapacağım. Hemen yapayım şöyle hızlıca. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen üç zincirimi çekiyorum. Bir trabzanımı yapıyorum. Yine üç zincirimi çekiyorum. Ve şimdi burada birinci trabzanımı yaptıktan sonra köşe noktasından birinci baklavayı atlıyorum. Bir trabzan atlıyorum. Karşılık gelen baklavanın, yani ikinci baklavanın ilk trabzanın üzerinden yine ilmeğimi çıkarmamışım. Şöyle hemen oradan alarak birleştirmemi yapıyorum. Bu şekilde yine gösterdiğim gibi devam edeceğim. Şimdi kol birleştirmesi yapıyoruz.
Altıncı kenardayım. Karşılık gelen de ikinci. Kol ucuma doğru birleştirmeye devam edeceğim. Yine aynı şekilde telefonum netlesin diye bekledim. Aynı şekilde yarım kalan ilk kenarımı da tamamlayacağım. Daha sonra kenar süslemesini burada göstereceğim size. Evet, kol, kol ucuma kadar birleştirmemi tamamladım. Son iki trabzanımla da birleştirmemi yaptım. Bir zincir çektim. Yine köşe noktamdaki üçüncü trabzanımı yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yine söylemiştim, birinci kenarım yarım. O birinci kenarımı aynı şekilde tamamlıyorum. Artırmalarım her şeyimle birlikte. Birleştirmemizi yaparken de bakın aklınızda bulunsun, zaten denk gelmeyecektir. Oradan da anlayabilirsiniz. Mutlaka artırma varsa artırma yapın ya da eksiltme varsa artık beden ölçünüze göre nasıl ayarlama yaparsanız, hangi sırada karşısındakini bitirdiyseniz birleştirme yaparken de o şekilde birleştireceksiniz. Diyelim ben yedinci e, trabzanların olduğu bölümde birleştirme yaptım. Siz bir sıra az yapmak istiyorsunuz. beşte birleştireceksiniz. Aynı işlemleri karşılıklı olarak yapacaksınız. beşte bıraktıysanız beş tane yapıp ekleyeceksiniz. Karşıdaki de yanındaki de üçtür. üçleri ekleyeceksiniz. Mutlaka bunu göz önünde bulundurun. Ben şimdi şu başlangıç yerime kadar yapayım. Sonra süslemelerine geçelim. Evet, birleştirmemi yaptım. Bir zincir çektim. Hemen tığımın başını doluyorum. Bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncüsünün üzerine trabzan yapıyorum. Aynı yere altı tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Yine iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana sık iğne ile kapattım. Bakın yelpaze şeklim oluştu. Farklı kenar süslemeleri de çalışabilirsiniz. Ama yazlık modellerde bu çalışma çok güzel duruyor. Bunu da tavsiye ediyorum. Şimdi tekrar tığımın başını doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Bir trabzan olan, tek olan trabzanın üzerine yine altı tane trabzan yapıyorum.
beş, altı. Yine yelpazemi oluşturdum. İlk trabzanımın üzerine sık iğne ile kapattım. Yine hiç zincir çekmeden iki trabzan atlayıp üçüncüsünün üzerine, yani tam ortaya yelpazemi yapacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağım ve ipimi burada kopartacağım. Aynı işlemi diğer kol ucunu da uygulayacağım. Ee, kenar süslemelerinde yine ayarlamaları göstereceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, birleştirmelerimiz de tamam. Şöyle bir yaka genişliğimizi göstermek istedim. Şimdi yaka genişliğimiz tam bedenimizin ölçüsünde oldu. Siz de yakanızı giyerek ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu çok sorulmuştu diğer videoda. Genelde videolarımda soruluyor. O yüzden şurasını e, anlatmak istiyorum. Şimdi bu modeli etek ucundan uzatmak isterseniz ne yapacaksınız? Git gel şeklinde olacak. Şimdi eteğimizin uçları burası. İki önümüz ve zaten arkalarımız. Buradan başladığımızda arkayı dolanıp tekrar bu uca geliyoruz. Şimdi ipimizi buradan bağlayacağız. Buraya üç tane trabzan ya da dört tane de yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra aynen baklavamızı azaltacağız. Tekrar baklava oluşturacağız. Baklavamızı azaltarak bu şekilde devam edeceğiz. Geri dönüşte de aynı şekilde. Ortaya da bakın iki baklava arası ortada birleştirme yerimiz var. Birleştirme yerine de bir tane baklava oluşturursanız devamında bu şekilde aşağıya doğru git gel şeklinde, artık dönerek değil, git gel şeklinde etek ucunu uzatabilirsiniz. Benim için boyu ideal olduğu için ben uzatma yapmayacağım. Şimdi kenar süslemesi için etek ucumdan hemen ipimi bağlıyorum. Şöyle ilk trabzanın üzerinden bağladım. Hemen iki trabzan atlayıp yine üçüncüsünün içine altı tane trabzan yapıyorum. Aynı kol uçlarımda olduğu gibi. Şöyle bir tane, bir iki tane göstereceğim. Yine kafalarda soru işareti kalmaması için. Bu arada bunu da yaparken bana destek olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Böylece ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. Yine güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Eğer yaparsanız yorumlarda da belirtirseniz çok mutlu olurum.
beş, altıncıyı da yaptım. Hemen ilk trabzanın üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde şimdi ben yakama doğru çıkacağım. Enseyi döneceğim. Tekrar diğer kenarımın ucundan şu şekilde yukarı çıkacağım. Burası benim yaka kısmım. Yakamı da yapacağım. Tekrar aşağı ineceğim. Etek ucumu tamamlayacağım. Hiç ipi koparmadan yine başladığım noktaya kadar aynı şekilde yapacağım. Ve ipimi burada kopartıp artık hırkamızı bitirmiş olacağız.
Evet, hırkamı bitirdim. Çok güzel oldu. Tam da e, ölçülerime uygun oldu. otuz sekiz, otuz altı, otuz sekiz, hatta kırk bedene bile rahatlıkla olabilecek bedende oldu. İnşallah siz de beğenir yaparsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.